Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de M M iki oynuyoruz. Ben M M iki bağımlısı oldum galiba. Her zaman arkadaşlar M M iki hala başlamadı. Niye başlamadı hiç haberim de yok. Galiba tur oynuyorlar. Arkadaşlar M M iki değiştireceğim. Arkadaşlar bu ara Y T Pınar hesabıma yeniden döndüm. Yani Pinterest of Girl Y T hesabıma yeniden döndüm. <coughs> Arkadaşlar bir tane M M iki giydik. E T cinle hadi söyle. Arkadaşlar açıl açıldı. E burada yine mi kıyafet yok? Kıyafet olmuyor server'e ben niye giriyorum? Yani herkes niye? E buranın ışığı niye yok? Işığını açayım. Açmak olur mu? Nasıl açılıyor? Kendim de bilmiyorum ışık nasıl açılıyor. E, önemli yerin ışığı yanmıyor. Niye acaba önemli yerin ışığı yanmıyor? Burada kim öldü ki? <coughs> Ben şurada şurada saklanacağım. Aa, burada silahlar para veriyor. Bakın şuradakiler para veriyor. Eksi. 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 Ama eksi vermeli. Tüm oyunlarda eksi hep veriyor. Süt taş ayran. Coşturukları coşanı. Süt taş ayran. Kaç kişi kalmış acaba? Şerif silahının sesi gelmiyor. <coughs> Arkadaşlar ne yaşandı? Abi ne yaşandı? Arkadaşlar dur. Arkadaşlar silahlarımı taktım. Şu an paralı olan silahlara bakayım. Evet dinle. Hadi söyle. Sesim bak. Şerif o. <clears throat> Arkadaşlar Şerif eğitimi aldım. Eğitim aldığım bir video olacak. Şerif eğitimi aldım diye bir tane video çekeceğim. E kim? Arkadaşlar kazandım. Herkes başıma niye toplandı? Arkadaşlar eğitim aldığımı söylemiştim. Cinli silahımın şeyine bak. Kaç mermi atıyor? Silahım epey bir büyük mermi atıyor. Arkadaş <coughs> sesim kesildi arkadaşlar. Şu muydu? Evet şuydu. Arkadaşlar silahını gösterdi. Ben de görünce pop diye vurdum. Arkadaşlar üzgünüm, birazcık hastayım. Yani burnum akıyor. Ya Şerif'ten sonra herkes katil oluyor. Peki ya ben niye olamıyorum? Yağmur da oradan söylüyor ki sanki ben çok oluyorum diye bağırıyor. Ben şurada saklanacağım. Lan kim vurdu? Kim kimi vurdu? Ha, helal. Helal lan sana. Helal kardeşim. Arkadaşlar şuradan bir tane dans falan alalım. Ama yirmi yedi parayla ne alabilirim ki? <clears throat> O her şey sıfır. Oh. Oh my god. Ulan çocuğlar niye bu kadar paha? Oh.
Şu, şu, şu. Eyes, hands. <coughs> Ben hep masum oluyorum. Şansım hiç yok katilde. Yağmur'un da hiç şansı yok. Şu kız bence tam isabet ettirdim. Telefon yanıyor. Arkadaşlar bugün on iki dakikalık çekeceğim video. Hep beş dakikalık çektim. Körüm lan ben, körüm körüm. Şunun elindekini de görmedim. <coughs> O. Atasıyım tap tap tap. Benim sana daha iyi bence. Yağmur sen şu silahı aramıyor muydun? Bak bu silahı bu oyunda bulup oynayabilirsin bu oyunu. Bak şu çiçekli silah. Şununla takas takas, hayır takas takas. Kabul etmiyor değil mi? <coughs> Hayır. Arkadaşlar katil olana kadar bu video var. Şaka yapıyorum çünkü arkadaşlar benim YouTube'um yok mu? Onda sadece ben on iki dakikalık video paylaşabiliyorum. on iki değil. O güzel buldum. Burayı hiç kimse bilmiyor. Çünkü buraya giren yok. Ay. Ay katil olabilir bu erkek. Erkek lan erkek erkek. <coughs> Arkadaşlar sıkılmayın diye geleceğim. Öl öleceğim galiba. Öl. İlk kişi öldü. İnşallah Şerif ölmüştür. Lan Şerif öldüm. İnşallah Şerif öldü söyledim de tam Şerif vurdu katili.
Arkadaşlar iki dakika durdurmam lazım. Arkadaşlar geldim. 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 Ay bir turu kaybettim ya. Acaba neydi? Şu siyah uçan kafa. Arkadaşlar iki üç güne Robux alacağım. Annem söyledi ki doğum günümde tam tamına yirmi T L'lik Robux.
yirmi T L'lik ne lan? yirmi T L'lik ne mal?
Ha. Ha yirmi dolarlık.
Mal mısın kardeşim?
Ha.
üç yüz T L.
Ha iki yüz T L'lik alacak.
Arkadaşlar kendisi Azeri yine karıştırıyor.
Yağmur bek söyle. Duymuyorlar.
Hiçbir şey.
<clears throat> Arkadaşlar bu videoyu lütfen like gelsin. Ben sizin için o kadar emek harcıyorum. üç yüz. O bir kızın Roblox'u var.
Ne yapayım?
Roblox'u var.
Sahte lan o sahte.
Arkadaşlar Yağmur her gördüğünü sahte niye söylüyorsun?
Sahte. Çünkü Roblox'u almak imkansız bazıları için.
Hayır hayır kızın kolu var, saçı var, yüzü. yüz yetmiş beş Robux'a. Biliyorum.
Ben de alacağım onu.
Kıyafetleri yedi Robux'a.
Ben onu doğum günümde alacağım. Tablet mi, telefon.
Al. Başka bak.
Selamun aleyküm hoca.
<clears throat> Aa Yağmur da geldi Yağmur.
Burada karakter yok mu ya?
Hayır yok ama güzel güzel silahlar var. Eksileri yok mu? İki eksi falan. Onlar para veriyor. İki iki para veriyorlar.
Tabii efendim.
Vallahi. Aa yeni silah buldum size.
Bekle ben bir kod alayım bari.
Burada var ya çok güzel şeklinde silahlar da var.
İyi.
Ama ben ha o diğer oyundaydı. Diğer oyunda var ya bedavadan çok güzel şeyleri vardı. Diğer oyunda. Onda da kıyafet yoktu.
Ben gidip yazışayım. Ben çıkıyorum şimdi.
Aa on iki dakika olmuş. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.